Herkese merhaba. Cihazınızı bir yerden bir yere taşıdınız veya yeniden ilk kez ağa bağlanmak istiyorsunuz. Cihaz Wi-Fi'ye bağlanmadığında gördüğünüz gibi turuncu lambalar yanacak. Yeni Wi-Fi'ye ve ilk kez eşleştirmek için her iki tuşa basılı tutuyoruz.
Wi-Fi bağlantısı sıfırlanıyor ve ağ yapılandırması moduna geçiliyor.
Gördüğünüz turuncu lambalar yanıp yanıp sönecekler. Daha sonrasında uygulamaya geçmeniz gerekiyor. Mi uygulamasını açıyorsunuz. Cihaz zaten bakın bağlı olmadığı uyarısı veriyor ve daha fazla çözüm kısmına tıklıyoruz. Daha sonrasında alt tarafta yeniden cihaz, cihazla yeniden eşleştirin diye bir kısım var. Burada yine zaten söylüyor, her iki tuşa basılı tutun şeklinde kendisi de anlatıyor. Cihaz sıfırlama kısmına basıyoruz. Listeden kendi Wi-Fi'nizi bulursunuz. Eğer bulmazsa şöyle aşağı doğru çekerek de liste yenileyebilirsiniz. Sonra A, A parolanızı girersiniz. Sonra listede bize kullanacak cihazı soruyor.
Ağ bağlanılıyor. Lütfen bekleyin.
Aşağıda istatistiği de söylüyor zaten.
Başarıyla bağlandı.
Gördüğünüz gibi buradaki ışıklar beyaza döndü. Cihazla ilgili daha fazla merak ettikleriniz varsa bunları bana söyleyebilirsiniz. Yeni videolar ekleyebiliriz. Faydalı olduysam ne mutlu. Teşekkür ederiz. Hayırlı günler.